Neredensin abi?
Gökova.
Ben de Keşanlıyım. Nereye gidiyoruz abi?
Sarıkamış diyorlar. Sürekli beyaz. Gözleri yakıyor.
Ne oldu burada?
Köye gelince Osmanlı askerini gördük. Vallahi perişandılar. Sarıkamış'tan gelirlermiş. Sonra dün gece Ruslar bastı. Sabaha kadar çatışma oldu.
Sizce neredeyiz?
Tam olarak bilmiyorum. Bir Ermeni köyü olabilir.
Yalnız başımızdayız.
Diğerleri nerede?
Öldüler. Burası artık Rus toprakları.
Sacit Bey, ne yapacağız?
2 gündür bir lokma yemedik. Yiyecek var mıdır?
Çok üşüyorum. Ya gelmezlerse?
Mutlaka gelirler.
Ya öldüğümüzü düşünüyorlarsa?
Buradan sağ çıkmak istersen al ye.
Kimsenin geleceği yok.
Gücümüz yerindeyken biz de gitmeliydik.
Divanı harbe vereceğim. Astıracağım sizi.
Sen korkak bir adamsın.
Sacit Bey, bir karar verin.
Hayatta kalacağız. Ne olursa olsun hayatta kalacağız.